Hiç gece gökyüzüne bakıp dolunayın o muhteşem güzelliği karşısında hayran kaldınız mı? Peki ya o dolunayın bir peygamberin duasıyla herkesin gözü önünde ikiye ayrıldığını hayal edebilir misiniz? Bu bir bilim kurgu filmi sahnesi değil. Bu İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem en büyük mucizelerinden birinin hikayesi. Geceydi. Mekke'nin üzerinde dolunay sanki gökyüzüne asılmış bir sır gibi parlıyordu. Sessizlik yıldızların arasından süzülüp kalplere dokunuyordu. Ama o gece sıradan bir gece değildi. O gece gökyüzü bir peygamberin duasına tanıklık edecekti. O gece ay ikiye ayrılacaktı. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı tebliğ etmeye başladığında Mekke'nin ileri gelenleri onu küçümseyerek reddettiler. Kureyş'in kibirli liderleri onun sözlerine kulak vermek yerine iftiralarla saldırdılar ona. Sihirbaz, şair, deli gibi sözler sarf ettiler. Kalpleri mühürlüydü, gözleri hakikate kapalıydı. Ama yine de bir mucize istediler. Belki de içten içe bir şeylerin doğru olduğunu hissediyorlardı. Ayın on dördüydü. Gökyüzünde dolunay bir inci gibi parlıyordu. Mekke'nin müşrikleri Hazreti Peygamber'in yanına geldiler. Aralarında Ebu Cehil gibi inatçı inkarcılar vardı. Alaycı bir tavırla şöyle dediler. Ey Muhammed, eğer gerçekten Allah'ın gönderdiği bir peygambersen bize bir mucize göster. Şu ayı bizim için ikiye böl. Bu insan aklının sınırlarını zorlayan bir talepti. Ay, o devasa gök cismi ikiye ayrılabilir miydi? Onlar peygamberimizin bu isteği yerine getiremeyeceğini düşündüler. Ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü semaya çevirdi. Ellerini kaldırdı. Kalbinden yükselen dua gökyüzüne ulaştı. Ardından mübarek şehadet parmağını aya doğru uzattı. Ve o an geldi. Ay herkesin gözleri önünde ikiye ayrıldı. Bir parçası Hira Dağı'nın bir yanında, diğer parçası öteki yanında belirdi. Dağın silüeti ayın iki parçası arasında seçilebiliyordu. Gökyüzü sanki bir perde gibi yırtılmıştı. İnsanlar nefeslerini tutmuştu, gözlerine inanamıyorlardı. Bu bir hayal olamazdı. Bu bir göz yanılması değildi. Bu apaçık bir mucizeydi. Kalabalık şaşkınlık içindeydi. Ama mucizeyi görenlerin hepsi iman etmedi. Bazıları hala inkar ediyordu. Bu sihir, gözlerimizi boyadı. Şehir dışından gelen kervanlara soralım, onlar da gördü mü dediler. Günler sonra gelen kervanlar ayın ikiye ayrıldığını doğruladılar. Ama inkarcılar yine de iman etmediler. Onun sihri tüm dünyayı etkiledi diyerek hakikatten kaçtılar.
Bu olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Kıyamet yaklaştı ve ay yarıldı. Onlar bir mucize görseler yüz çevirirler ve bu süregelen bir sihirdir derler. Bu ayet sadece bir gök olayını değil, insan kalbinin direncini anlatır. Çünkü asıl mucize ayın ikiye ayrılması değil, kalbin hakikate açılmasıdır. Gök cisimleri bölünebilir ama kibirle kilitlenmiş bir kalp en büyük mucizeyi bile inkar edebilir. Bu hikaye bize şunu hatırlatır. Gerçek iman gözle değil, kalple başlar. Ve bazen gökyüzü bile bir kalbin uyanışı için ikiye ayrılır. Bu hikaye sizi etkilediyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayın yarılması gibi mucizeler sadece geçmişin değil, bugünün de dersidir. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.